Ahmet Özer'in kim olduğunu Sağır Sultan dahi bilmekte. Konunun millet iradesiyle, demokrasiyle seçilmiş bir belediye başkanlığı meselesi bundan uzaktan yakından alakası yok. Konu şu. Kim Ahmet Özer? İmamoğlu'nun danışmanı. Ne zaman? Seçimden önce. Ne zaman? Uzunca bir süredir. Ve C H P'de herkes biliyor ki Ahmet Özer sayesinde Ekrem İmamoğlu DEM ve arkasındakilerle irtibat kuruyor. Herkes biliyor ki Ahmet Özer P K K sevici. Herkes biliyor ki Ahmet Özer suç olan birçok fiili gerçekleştirmiş. Esenyurt Belediye Başkanı seçildikten sonra da bunlara devam etmiş. Ama milat iki bin yirmi üç. Çünkü bir operasyon sonrası yakalanan teröristin üzerinden elde edilen dokümanlarda Ahmet Özer'in ismi geçmiş. Bunun üzerine fokuslamışlar. Yani on yıllık bir dinleme falan söz konusu değil. Çarpıtılmasın. Sorun şu: emniyet yahut savcılık çalakalem özensiz bir bilgi notu paylaşıyor. Buna da dikkat edilmesi lazım. Altını çizerek söylüyorum. Ve o bilgi notu üzerinden de işte bu tür tezviratlar ortaya çıkıyor. Hikaye şu. Siz istiyorsunuz bu kayıtları. Kayıtlar usulen on yıl geriye dönük, on yılı kapsayan bir şekilde gönderiliyor. Mesele bu yani. Yoksa on yıldır dinleniyor, bugün gözaltına alındı, tutuklandı falan diye bir mesele söz konusu değil. Burayı da anladık mı? Anladık. Ve aslında Ahmet Özer C H P'li değil. Ahmet Özer özü itibariyle Demli. Ahmet Özer özü itibariyle Öcalan aşığı. Ahmet Özer neymiş efendim? Şu kadar kitap yazmış, şu kadar makalesi varmış, profesörmüş, şuymuş, buymuş. E ne olacak yani? Bugün bir haber okudum Çanakkale'de. Bir profesör eşini camdan aşağı atıp öldürüyor. Hem de insan toplum bilmem ne falan alanında bir profesör eşini camdan atıp öldürüyor. E o zaman çıkalım şimdi diyelim ki olur mu canım öyle şey? Adam profesör. Eşini öldürmüşse öldürmüş. Adam öğretim üyesi. Adamın öğrencileri var. Adamın makalesi var. Adamın tezleri var. Allah alem kitap da yazmıştır. Tutuklanmasına milletçe karşı çıkalım, itiraz edelim. Bilim adamı bu ya. Öyle şey mi olur falan diyelim. Şimdi dolayısıyla ağzı olan konuşuyor. Bu bilim adamı, bunu nasıl tutuklarsın? Allah Allah. Bilim adamlığı nasıl bir dokunulmazlıktır? O zaman bilim adamı olalım. Bilim adamı olalım. Her türlü suçu işleyelim. Polis kapıya dayandığında da çıkaralım, kimliğimizi gösterelim. Şşt, alo, ne oluyor? Ben profesörüm. Hadi bakayım naş naş. Yani laf söyle de laf olsun. Çanakkale'de dün sabaha karşı yaşadığı apartmanın beşinci katından düşerek hayatını kaybeden restoratör Tuğba Y'nin ölümüyle ilgili şok bir gelişme yaşandı. Cinayet şüphesiyle gözaltına alınan talihsiz kadının eşi Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi öğretim görevlisi Profesör Doktor Alptekin Y çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Talihsiz kadının intihar iddialarının aksine ölümünden dakikalar önce sabah vereceği mevlüt için şerbet hazırladığı ortaya çıktı. Yatak odasında ve pence, peçetelerde de çok miktarda kan izi tespit edildi. E, hadi toplanıp Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale Cumhuriyet Savcılığı'nın önünde eylem yapıyoruz. Doluşun otobüslere. Bire densiz savcılık, Çanakkale Cumhuriyet Başsavcılığı. Bire utanmaz, bire bilim düşmanı, ilim düşmanı, akademisyen düşmanı savcılık. Ne yapmış adam? Karısını öldürmüş ya. Ya manyak mısınız siz ya? Akıl tutulması mı yaşıyorsunuz ya? Konumuzun ilim bilimle ne alakası var? Konumuz suç. Bu bir. Tamam mı? İki. Ahmet Özer ismini getirip Esenyurt'ta belediye başkanı adayı gösterip seçtirmek birden fazla amaca hizmet ediyor. Bunlardan bir tanesi onun orada belediye başkanı adayı gösteren isim Ekrem İmamoğlu. Bu bir Özer'e ödül. Tamam. Bu bir. İki, aslında Ahmet Özer Demli. Aldığı personele bakarsanız, Esenyurt Belediyesi'nin aldığı personele bakarsanız, Esenyurt'ta verdiği konserlere bakarsanız, söz konusu iddianamede geçen para trafiğine bakarsanız, Ahmet hatta DEM Partililerin bağır çağır ortalığı yıkmasını, ayağa kaldırmasına bakarsanız Ahmet Özer'in C H P'li değil DEM Partili olduğunu görürsünüz. DEM Partili olmak tamam, DEM Partili. Ve kent uzlaşısı dedikleri şey buydu. Al gülüm ver gülüm. İstanbul şeysi belediye başkanı olsun diye pazarlıklar yapıldı. Bak Başak Demirtaş'a aday yaparız ha falan. Sonra tamam nasıl yapmazsınız? İşte şuraya şunu, sadece o değil. İ B B'de genel sekreter yardımcısı da var. Benzer tipler. İşte Öcalan'a özgürlük bilmem ne falan, barış akademisyenleri onlar arasında yer alıyor. Şahıs belli. Şahısın irtibatları belli. Remzi Kartal'la görüşmüş. Diyorum ya tevil edilebilir. E biz aynı aşiretteniz, ne olacak yani on dört kez görüşmüşüz bilmem ne. E yok ya. Ne görüştün? Çıkacak bunların hepsi ortaya. Ve İstanbul şeysi panik halinde. Niye? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. İzleyip göreceğiz. Ve konunun siyasi tarafı hiç yok. Ne olacak yani? DEM Partili neyse hadi. C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı şu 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 suçlamayla tutuklandı diye bunun AK Parti'ye nasıl bir faydası olacak? Bak siz ortalığı inletiyorsunuz. Özgür Özel'in çağrısıyla saat on altıda mı? İşte Esenyurt'ta toplanacaksınız. Nümayiş yapacaksınız, çığıracaksınız, bağıracaksınız. Başlamışsınız zaten. Erdoğan'a parmak sallıyorsunuz bilmem ne vesaire. Oradan Cumhurbaşkanı İmamoğlu sloganları falan atılıyor. Ali Haydar Fırat C H P'de hemen çıkmış. Diyor ki Ekrem İmamoğlu behemhal Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıklamalı ve erken seçime gitmeliyiz falan filan diyor. Bak böylesi bir hadiseyi siyasi ranta çevirmeye çalışan da sizsiniz. Konunun siyasi politik bir tarafı yok. Konu şu. Yeni bir aşamaya geçti Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve mecburdu. Ve mecburuz. Bu aşamaya geçmek zorundayız. Şu Biden'la görüşen G K R Y Cumhurbaşkanı mıdır nedir? Onun bilgisini kısaca bana bir açsana. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Cumhurbaşkanı mıydı o? Gidiyor Biden'la görüşüyor. Diyor ki bu kuzeydeki bu Türkler tırnak içerisinde elli yıldır bizim vatanımızı işgal etti. Sizden destek bekliyoruz. Hatırlayın, sıra dışı stratejide geçtiğimiz salı akşamı ben gündeme getirdim bu mevzuyu. Ve şöyle dedim. Belki ilk kez duyacak izleyicilerimiz ama burada bir pislik çıkaracaklar. Yani Türkiye terörle mücadeleye kalkıştığında Güney Kıbrıs'ta bir pislik çıkaracaklar. Türkiye'yi oyalamak, durdurmak, Suriye ve Irak'taki terörle mücadelesini baltalamak için Güney Kıbrıs'tan bir pislik çıkaracaklar. Bir taraftan İsrail, bir taraftan Biden yönetimi, bir taraftan P K K, bir taraftan Güney Kıbrıs. Şimdi böyle bir ortam ve biz hala içeride bize ayak bağı olacak terör unsurlarının ve onun hamisi, destekçisi C H P'nin şımarıklıklarıyla mı uğraşacağız? Cumhuriyeti kurmakla övünen Cumhuriyet Halk Partisi bu fotoğrafı görmüyor mu? Görüyor. Ne yapıyor? Tevil yapıyor. Nasılsa alıcısı var. Nasıl olsa bir kitle var. Ne kitlersen kitle. İsrail bize saldırmaz. Bak sen, İsrail bize saldırmaz dedi. Üç gün sonra TUSAŞ'a İsrail'in talimatıyla saldırı gerçekleşti. İki P K K terörist geldi, TUSAŞ'a saldırdı. Ve dün konuştuk. Kapıdaki güvenlik görevlisi şehit olma pahasına canlı bomba olan kadın teröristi içeri giremeden, nüfuz edemeden dışarıda imha etmemiş olsaydı kim bilir kaç mühendisimiz, Allah göstermesin, bu bombalı saldırıda hayatını kaybedecekti. TUSAŞ, Türkiye'nin göz bebeği, uzay ve havacılık sanayisi. Neler ürettiğini hepimiz biliyoruz. Geçmişte Aselsan mühendislerinin başına geleni de biliyoruz. Şunu da biliyoruz. Türkiye'nin bu anlamdaki sanayisine, savunma sanayisine yönelik bizim bilmediğimiz, çünkü gerçekleşmediği için haber olmayan onlarca, yüzlerce saldırı var. Casusluklar var. A V M otoparklarında sarı zarf içerisinde para karşılığı verilen ne bilgiler var? Yakalandılar. Tüm bunlar olacak. Muhalefetimiz C H P, belediye başkanıyla, şusuyla, busuyla, bunlar hiç umrunda olmayacak. Vur patlasın, çal oynasın. Mi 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 mi. Abicim açın gözünüzü. Başka Türkiye Cumhuriyeti Devleti yok. Elimizde kalan son toprağımız, kıymetlimiz, gözümüzün nuru, göz bebeğimiz, pamuklara sarıp sarmalamamız gereken vatanımız. Artık hani hep şikayet ettiğimiz bir mevzu var ya, sürekli şikayet ettiğimiz, ya bu ne ya, bunlara amma yüz verildi, şu da amma şımartıldı, aa orada oluyor. Artık o devir bitiyor. Bitmeli. Sıfır terör. Tamam? Terörsüz Türkiye.